Ben yorgunum, o yüzden hareket etmiyorum. Yorgunsun çünkü uzun süre hareketsiz kalmışsın. Bu yüzden hareket etmedikçe aslında daha çok yoruluyorsun ve zihni de yorgun bırakıyorsun. Zihnin boşalmaya ihtiyacı var. Zihnin yorgunluğu atmaya ihtiyacı var. Ya da çoğu kişinin hedefi mesela kilo vermek için de, incelmek, güçlenmek için de hedefler arasında ne var? Sağlıklı olmak, hastalıkları geride bırakmak, ideal bir beden görüntüsüyle beraber bunlara sahip olma isteği var aslında temelde. Bunlara sahip olma isteği var, tamam güzel. Ancak bunlar hareketin varlığıyla mümkündür işte. Sağlık getiren şey bize iliklerimize kadar oksijenin gitmesi, temiz hava, hareket. Temiz havadan kastımız yürüyüşler, yürüyüşle beraber aldığımız temiz hava, dışarıda yaptığımız yürüyüşler, bunların her biri ne sağlayacaktır? İşte bizim bedenimizin beslenmesini ve sağlıklı olmamızı sağlayacaktır. Hastalıkların ortaya çıkmasını uzaklaştıracaktır. Ortaya çıkmasını hani minimum düzeyde aslında ortaya çıkmasını sağlayacaktır diyeyim. Çünkü birçok faktör var ama bize düşen kısmı hareketli olmak, sağlıklı olmak. İşte bunun yolu dediğim gibi hareketle beraber oluyor. Çünkü hareketsizlikle beraber bildiğiniz gibi, hakim olduğunuz gibi bedenin şekli de bozuluyor. Çünkü o dediğim gibi enerjiler var, birikmiş. Onları hareketsiz kalarak kendinize daha çok biriktiriyorsunuz ve böylelikle bedeninizin şekli bozuluyor. Hareket eden insanlarda görüyorsunuz bedenin şekli bozulmuyor, ideal bedeninde kalıyor. Çünkü hareketle, tabii ki hani hareket ideal bedeni de sağlar ama sadece bunu sağlamaz. Dediğim gibi yaşatır, canlandırır. Hareket yaşamın devamlılığını sağlayan çekirdek motordur. Tüm besinlerin işlenmesine, ayrıştırılmasına, aktarılmasına ve yenilerine de yer açılmasına neden olur. Ve hareket soyut ve somut devir daimdir. Yani yenilenmedir. Soyut ve somut devir daimin sağlanmasını sağlar. Eskimiş, tükenmiş ve yıkıcı olan bilgi, duygu ve enerji ve maddeler ne demiştik? Bilinç ve fiziksel hareketlilikle dışarı atılır ve yerine yeni ve taze bilgilere yer açılır demiştik. İşte bu eski, çürük, atık, işe yaramaz, yıllardır kafada ve bedende taşınan eskimiş bilgi ve enerjilerin atılması bedenin gençleşmesine ve canlanmasına neden olur. Yani soyut somut, bilinç bazında hareket, bir de fiziksel hareketten bahsediyoruz. Bunlar neler? Bununla alakalı da bir grafiğimiz var. Önce bir bakalım fiziksel bazda hareketlilik nelermiş? Şöyle bir bakalım beraber.
Şimdi fiziksel bazda hareketlilik, doğada, plajda, göl kenarında yürümek. Bunlar bir seçenek. Evinizin bahçesi de olur. Fark etmez. Önemli olan yürümek, koşmak, bisiklet binmek, sevilen fiziksel eylemler hangisini seviyorsanız, çeşitli danslar, bachatasından tutun hip hop'una kadar, halk oyununa kadar çeşitli danslar. Çocuklarla fiziksel oyunlar. Çocuklar harika bir hareket ortamı sağlar bize zaten. Onlarla beraber yaptığımız fiziksel, hareketli oyunlar, bahçe işlerinde uğraş, harekete dayalı sanatsal çalışmalar, hobilerle uğraş. Bu da hareket içeren hobiler daha çok. Kendi işlerini kendin yapmak. Bu da bir hareket çeşididir. Ve hani görülmeyen, sayılmayan bir hareket çeşididir ama kendi işini kendimiz yapmak da çok önemli bir günlük hareket sağlar bize. Çünkü normalde mesela hani danışanlarımızla konuşurken de fark ettiğimiz, işte ben çocuğuma yaptırıyordum eskiden, artık şu an kendim yapıyorum. İşte eşime yaptırıyordum, artık şu an kendim yapıyorum. Kendi işini kendi yapmaya başlamak. Ki Deniz hocamız da der, zaten hani kilolu bir insanın yanında muhakkak zayıf bir insan bulunur der, hareketlerini yaptıracağı. Gerçekten bunu da gözlemliyoruz. Kendi işlerini kendin yapmak çok önemli bir fark sağlıyor bize. Onu hatırlatmış olalım. Onun dışında yaşlı ve çocuklara yardım etmek, fiziksel anlamda yardım etmek, yolda görünce yardım etmek, onların işlerini de yapmak, işte başkalarına da fiziksel olarak yardım etmek. Hani büyükler derdi ya gerçekten, hani bir iş yapıyorsan bana, diğeri kendine diye, gerçekten öyle. Kendimize hareket imkanı sağlamış oluyoruz böylelikle. Cinsel ilişki, bu da fiziksel hareketimizi sağlar. İş ve özel hayattaki besleyici eylemler, hayal ve hedefe ulaşmak için eylemler. Hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Bu hayal ve hedef için yapılan fiziksel hareketlilik de fizik bazdaki hareketlilik.